Arkadaşlar selam. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'da eski Brookhaven'a biraz göz atacağız. Ondan önce normal Brookhaven'la eski Brookhaven'ı karıştırmak için, yani karıştırmak diyorum, karşılaştırmak için öncelikle normal bizim bildiğimiz Brookhaven'da biraz gezelim. Gözümüz buraya iyice bir alışsın. Ondan sonra eski Brookhaven versiyonuna gidelim. Bir de bir oraya bakalım arkadaşlar. Oradaki itemler, map nasılmış onlara bakacağız. Öncelikle ben klasik popüler itemleri aldım arkadaşlar. Şu şekilde telefon, ondan sonra laptop, para, silah, şemsiye, gül, gitar, yangın tüpü ve burada da çim biçme makinesi arkadaşlar. Ve biliyorsunuz ki bunların hepsini kullanabiliyoruz. Mesela telefonu böyle şekil değiştirebiliyoruz. Çok güzel özellikleri var. Yani sadece atıyorum böyle tutamıyoruz. Gördüğünüz gibi karıştırıyor telefonu. Böyle farklı pozlar da var. Eski Roblox'ta, eski Roblox diyorum. Eski Brookhaven'da bunlar yoktu arkadaşlar. Veya var mıydı? Onlara bakacağız birazdan. Önce dediğim gibi biraz bir gezelim buralarda, arabalara bakalım. Gözümüz buraya alışsın, sonra diğerine gideceğiz. Gördüğünüz gibi ata falan da biniyoruz. Geziyoruz. Şimdi ben burada fazla vakit kaybetmek istemiyorum aslında. Eski Brookhaven'a geçmek istiyorum hemen. Ama birazcık daha şurada dolaşalım. Gördüğünüz gibi buraya birileri yazı yazmış arkadaşlar. Hangi dil olduğunu bilmiyorum. Neyse buradan gidelim. Eski Brookhaven'a istiyorsanız hemen bir geçelim. Gördüğünüz gibi Brookhaven iki bin yirmide kurulmuş. yirmi bir Nisan'da. dört yirmi bir iki bin yirmi, yani yaklaşık üç yıl önce arkadaşlar. Ve biz şimdi bu sürüme gidip bir göz atacağız. Ve şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi eski Brookhaven'dayız. Map neredeyse aynı. Map derken yollar falan aynı arkadaşlar. Fakat oyunun yapımcısı sadece buraları geliştirmiş arkadaşlar. Kenarları, köşeleri, buraya yeni şeyler eklemiş. Gördüğünüz gibi binalar da bu şekildeymiş. Hepsi aynı. Renkler vermiş binalara. Yeni Brookhaven'a yani ondan bahsediyorum. Ondan sonra buralara ekstradan şeyler eklemiş. Farklı farklı binalar yapmış. Ve gördüğünüz gibi eski halde bu şekilde arkadaşlar. Arabaları gördüğünüz gibi çok garip. Bunları bir kullanmak istiyorum ben. Bu ne böyle burada? Biri daha girdi arkadaşlar eski Brookhaven'a. Ve eğer çok istiyorsanız ben bu Brook, eski Brookhaven'in linkini açıklama kısmına koyarım. Siz sadece yorumda abi istiyoruz deyin. Ve ben açıklama kısmına koyacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun, ona göre siz de girip oynarsınız. Sadece oynamak istiyorsanız bana haber verin. Dağlar falan da aynı. Şöyle bir dakika. Eski yere tekrar gidelim. Park falan da şu şekilde arkadaşlar. Nasıl ineceğim ben? He, E'ye basıyoruz. Şu bir dakika şuraya gideyim. Atlayamadım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi parkı da bu şekilde. İtfaiye fazla değişmemiş sanırım. İtfaiye bakacağım.
Nerede kaldı? Ha, burada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar eski Brookhaven böyleymiş. Siz ne düşünüyorsunuz yorumlara yazın. Bunları kullanabiliyor muyuz? Bunlar çalışıyor mu? Çalışmıyor. Bakalım şuraya binebiliyoruz mu? Binemiyoruz. Elimizde de bir tane patates cipsi gibi bir şey var arkadaşlar. Bunu kullanamıyorum. Sağ tıklıyorum, sol tıklıyorum, hiçbir işe yaramıyor. Sadece şu anda gezinebiliyoruz. Başka bir şey yok. Bunu da oyunun dosyalarından sızdırmışlar diye düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz ki internetten hiçbir şey silmez arkadaşlar. Bu şekilde bir sürü park var. Yani oyunun yapımcısı üç beş yıl içinde bunları çok değiştirmiş. Gerçekten helal olsun diyeyim, ne diyeyim. Çok güzel yapmış. Burası da hastane mi? Bir bakayım. Burası ne böyle? Banka. Banka büyük ihtimal. F B I. F B I'de çalışabiliyoruz. E'ye tıklıyorum, bir şey olmuyor. Buraya tıklıyorum, yine çalışamıyorum. Aa, oturdum. Çalışamıyoruz ama. Burası F B I'miş arkadaşlar. Polis değilmiş. Hastane de değilmiş. Otel de bu şekildeymiş arkadaşlar. Eski otel. Aslında zaten benziyor. Adam sadece geliştirmiş dediğim gibi. Burada bir tane böyle yol var arkadaşlar. Biliyorsunuz normal Brookhaven'da bu yok. Adam buraları kapatmış. Buralara da bir şey yazmış. Bu ne demek bilmiyorum. Buraya da bir şey yazmış. Aa, buraya map'i çizmiş arkadaşlar, bakın. Map'in taslağını çizmiş. Burada burada G U I'ler var fakat daha eklememiş. Aa, grilere basarsak araba yeniden geliyormuş, tamam. O yazıyor burada. Evet, burası araba yıkama yeri büyük ihtimal. Veya tamirci, evet tamirci. Tamirci normal Brookhaven'da yok sanırım şu anda. Ve bütün arabalar aynı. Ben şöyle biraz arabayla gezeyim. Burası neresi? Burası da yemekhane arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tabela falan çok kötü yani. Ama içi böyle biraz geniş, çok güzel olmuş, ben beğendim. Şöyle biraz gireyim içine. Burası biraz buharlı mı, bana mı öyle geldi? Adam güzel efekt eklemiş. Şuraya fark etmediyseniz. Evet, eklemiş. Şöyle bakınca daha çok belli oluyor. Yanıyor mu peki, onu merak ettim. Normal Brookhaven'da biliyorsunuz yangın çıkarabiliyoruz. Fakat burada yanmıyor. Hamburger falan da var. Marul var. Ketçap, bu ne? Patatesler var. Bayağı iyiymiş bu arada, yani düşündüğümden daha iyi. Ben daha kötü sanıyordum. Yani iyi dedim, şu anki Brookhaven'dan tabii ki iyi değil. Ama düşündüğümden daha iyi. Ben daha kötü bir şey bekliyordum. Bu şekilde arkadaşlar. Başka bir yerler var mı? Kamerayı büyütüp öyle bir bakacağım. Şöyle gezelim. Büyüteyim kamerayı. Büyü büyü. Şu yukarıda bir tane ev var. Ve evleri satın alamıyoruz sanırım. İstiyorsanız bir bakalım. Adam onu da sonradan eklemiş. Birileri girip duruyor oyuna. Evet. Evler aynı. Adam evleri de geliştirmiş. Bu ev var mı hatırlamıyorum. Brookhaven'da.
Ama ev satın alamıyoruz arkadaşlar. Adam sadece eklemiş. Böyle sadece birileriyle sohbet edebiliyoruz. Onun dışında başka bir şey yok bu oyunda. Map'te gezinip sohbet etmek için var bu oyun. Yani eski Brookhaven. Yenisi daha güzel. Siz bu oyuna on üzerinden kaç veriyorsunuz, yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Video izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.